Ebrehe bir hükümdarın valisi baktı Kâbetullah'a çok insanlar meylediyor, orayı ziyaret ediyor. Dedi bir kilise yaptıracağım. Kilisemi ziyaret edecekler. Mekke'ye olan teveccühü kıracağım. İnsanların meylini kıracağım oraya. Tabi kiliseyi yaptırdı. Altın varaklar, gümüşler, halılar. Bizim Kureyşli Arap'ın biri de geldi Ebrehe'nin kilisesine pisledi. Tabi Ebrehe dedi ki ne olmuş? Dedi senin yaptırdığın kiliseye pisletmişler. İşte olayı tahkik ettirdi, araştırdı. Kim ettirdi? Araplardan bir aşirete mensup olan bir adam kendi kilisesine pisletmiş. Ebrehe çıktı yemin etti. Dedi ki ben gideceğim Kureyşlerin mabedini yıkacağım. Tabi binlerce orduyu hazırladı. Necaşi hükümdarından da Mahmud isminde bir fili istedi. Tabi Mahmud da yürüdüğü zaman böyle yer yerinden oynatıyor. Fili önlerine kattılar. Zırhlı askerlerle birlikte Kabe'nin önünde koğuşlandılar. Kabe'yi muhasara altına aldılar. Kâbetullah'ı yıkacaklar. Tabi o gün peygamberin dedesi Abdülmuttalib'in 200 tane devesi var. Devesi var, 200 tane devesini de gasp etmişler, almışlar. Geldi Kabe'yi yıkacak işte. Araplara dedi ki benim sizden işim yok. Ordum çok kuvvetli. Sizi öldürürüm. Ordum çok kuvvetli. Benimle uğraşmayın. Ben sadece işimi görüp çıkacağım. Nedir senin işin ey Ebrehe? Şu mabetinizi yıkıp çıkacağım. Tabi Kureyşliler korktular biraz. Böyle tepelere çekildiler. Resulullah'ın dedesi Abdülmuttalip o gün Kureyş'in seyyidi, ileri geleni, aşiret reisi. Mektuplaşıyor Ebrehe'den. Ebrehe huzuruna davet etti Abdülmuttalib'i. Dedi gel oturup konuşalım. Olur mu olur. Neyse Resulullah'ın dedesi Ebrehe'nin huzuruna çıktı. Tabi Ebrehe ondaki haşmeti görünce, çok haşmetli bir adam, Ebrehe ayağa kalktı. Böyle bir hürmet, izzet, ikram, öyle bir hürmet ediyor ki dedi hoş geldin sen. Sen kimsin? Kureyş'in seyyidiyim. Hoş geldin, işte ikramlar bilmem neler. Dedi ne için geldin? Dedi benim 200 tane devemi almışsın. Ben Arapların seyyidiyim. 200 tane devemi ver. Dedi ya Abdülmuttalip gözümde çok düştün. Ben sandım Kâbetullah'ı müdafaa adına geldin. Sen gelmiş develerin peşine düşüyorsun. Dedi hop bir dakika orada dur. Ben Abdülmuttalip ancak develerin sahibiyim. Senin yıkacağın mabedin sahibi ise Allah'tır.
Ben devemi korumaya geldim. Evin sahibi evini korur. Ben eve karışamam ki onun sahibi var. Korumak da ona düşüyor. Düşün senin bir evin olsun. Düşman evini kuşatsın, evini yıkmak istesin. Senin evini senden başka kim kurtarır? Kim korur? Ben develerin sahibiyim. Kâbetullah'ın sahibi Allah'tır, onu da kurtarmak ona düşer. Tabi ortalık titriyor. Dedi verin 200 devesini, 200 devesini aldı çıktı. Kâbetullah'ı yıkacak adam. Tabi Mahmud geldi, Kabe'yi tam yıkacakken bir Arap Mahmud'un kulağına dedi ki, sakın Kabe'ye yanaşma, onun sahibi seni helak eder. Hayvanın dizinin bağı koptu. Yere yıkıldı. Yüzünü Şam'a doğru çeviriyorlar, koşuyor. Ama Kâbetullah'a karşı yere yıkılıyor hayvan. Kâbetullah'a karşı yürüyemiyor. Kâbetullah'ın sahibi var dedi ki ya. Ve daha sonra ebabil kuşları geldi. Ağızlarında ve ayaklarında nohut tanesi kadar taşlar vurduğu kişilerin başından girip topuğundan çıkıyor. Ve Ebrehe'nin ordusunu Allah'ın kuşları helak etti. Bakın nazarlarınıza bir şey vereyim. Allah isteyince kuşlar filleri yener. Şu hayatta kendini ne zaman kuşlar gibi küçük, zayıf hissedersen hemen Fil suresini hatırla. Büyük ya da güçlü olan kazanmaz. Allah kimin yanındasa o kazanır. Bize imkansız diye bir şey yoktur. Kün feyekün vardır. O Allah ol der, o da olu verir. Tasalanmayın, korkmayın. Allah kimin yanındasa o kazanır. Çünkü Allah'ın girdiği harpler yenilgiye uğramaz. Allah kiminle mücadeleye girmiş ise Allah kazanır. Korkmayın. Allah kimin yanındasa o kazanır. Ve fil ordusunu kuşlar yeniyor. Kuşlar Allah'ın yanında. Allah ise peygamberin ceddi olan Abdülmuttalib'in yanında. Kim kazandı? Güçlü olan mı kazandı, zayıf olan mı? Allah kimin yanındasa o kazandı değerli dostlar.
Ve tabi ortalık kirlenmiş, etraf ceset dolu. Dedi bunu nasıl temizleyeceğiz? Dedi düşünün, bir ev kirlenirse evi kim temizler? Evin sahibi temizler. Evin sahibi Allah temizler bunu, siz karışmayın. Ve gök kubbe yırtılırcasına bir yağmur yağdı. Cesetleri aldı, götürdü, denize döktü. Kim kazandı? Allah. Allah'la kim mücadeleye girer ise şüphesiz ki kaybeder. Allah mağlup olmaz. Allah galiptir. Girdiği bütün savaşları kazanır. Bunu böyle bilmek lazım değerli dostlar. Hani ayetler ya, Estaizu billah, Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Rabbin fil sahiplerine neler etti gördün mü? Ayetin sonu da değerli dostlar o cihette müthiştir. Termihim bihicaretin min siccil. O kuşlar onların üzerlerine pişkin tuğladan yapılmış taşlar attılar. Allah kuşların yanında ise fil ordusunu yenilgiye uğratır.